Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Red Alert 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Pentagon'u yıkmıştık. Şimdi de nereye gideceğimizi göreceğiz.
Congratulations, Comrade General.
Ya ben biliyorum nereye gideceğimizi de.
See how the American president too can ducks for cover.
Bizim reis desin, oradan görelim.
<laughs> This is the coastal state of Florida. The Americans have a big naval base in the area.
Florida'ya gideceğiz. Orayı yok edeceğiz.
They could strike anywhere from New York to Nevada.
Olay budur. Bu arada like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.
Comrade, you will need to build a naval base of your own with submarines.
Şimdiden iyi seyirler. Bu arada burayı geçmeli miyim hala düşünüyorum. Çok saçma bir yer çünkü.
Keep the weak Allied Navy from reaching open sea.
İzlemeye gerek yok açıkçası.
General Vladimir, who needs no introduction, will oversee the operation and provide you with support from his command ship.
Arkada da bizim yavşak Yuri var. Sevmem kendisini. İbnenin tekidir.
До свидания. Good luck.
Eyvallah reis.
But of course, comrade, show us what you can do. But don't think that I will allow you to order me around.
İyi şansa gerek yok. Zaten en iyisi biziz.
Romanov can say what he likes. Out there, you follow me, and I will be watching every step of the way.
Ne diyeceğimi de bilemedim. Bir götümden salladım orayı. Senin de tipini sikeyim bu arada. Bu ne? Neyse hadi geç abi ya. Görmek istemiyorum artık. Evet.
Establishing battlefield control. Stand by.
Bir bayağı gemi gidiyoruz ha. O kadar çok muydu lan bu?
New mission objective received.
Garip geldi şu an. Ne gerçi içinden çok bir şey de çıkmadı. Gemilerin yarısı dolu herhalde.
Unit from battle control online. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted.
Ana bina nerede? Kanka ana bina yok mu?
Reinforcements have arrived.
Ha iyi. Oğlum oyun niye bu kadar yavaş, sikeceğim ya. Ağır çekimde oynuyorum gibi hissediyorum.
Reinforcements have arrived.
Lan durun durun. Şuna vur. Şuna da vur.
Unit lost.
Ananı sikeyt o.
Reinforcements ready. Unit promoted. New construction options. New mission objective received.
Al abi al abi al abi. Tamamdır.
Construction complete.
Ya ananı satayım.
New construction options. Building.
Bizimki burayı yok ediyor. Niye yok ediyor bilmiyorum ama hani amaç zarar vermek ise zarar veriyoruz.
Construction complete. Warning, enemy fleet detected. Building.
Burada Amerika'nın limanı var. Çok problem edilecek bir sıkıntı değil açıkçası.
Building.
Burada biraz savunma koyalım.
Incoming transmission.
Gerekli olacak.
Comrade General, General Vladimir is calling for you to clear out coastal defenses.
Buyur bebeğim. Şuraya olmuyor mu ya? Heh.
It could be a good time for you to build up your naval base. Building. New construction options. Building. Insufficient funds.
Şimdi hemen bir tanklarla gidelim. Hatta tanklarla gitmeyelim. Hiç gerek yok.
Training.
Köpek yapalım.
Unit ready.
Bizimki hala buralara saldırı yapıyor.
Construction complete.
Değişik bir reis.
Güzel para geldi. Çok güzel. Burada insanlar korkmuş halde. Lütfen beni öldürme diyor.
Construction complete. New construction options.
Benim ailem var diyor. Ama işlerinden geçiyoruz abi.
Building.
Şimdi
Construction complete.
şunu da yapmaya başlayalım.
Cannot deploy here.
La yap.
Unit, the Typhoon attack sub is undetectable by normal Allied units, but look out for Allied dolphins and destroyers.
Sen gidiyor mu la? Nereye gidiyorsun göt? Bunu öldürecekler orada.
Incoming transmission.
Sen enayisin.
Now is the time to strike! Glory to the motherland!
But sir, we are not ready.
Niye oraya gittin ki zaten?
Not enough submarines are built for...
Nonsense!
Ağzına sıçtı bu arada.
I could destroy this American Navy with a little rubber duck.
Ha tamam, bizimkiler de geliyormuş. Alamazdık yoksa.
General, it appears we might have underestimated Allied forces.
Alırdık lan aslında.
What are you waiting for, General? Do something!
Reinforcements have arrived.
Köpeğe ne oldu lan?
Construction complete.
Köpek.
Unit ready.
Ana! Backrooms'a gitti lan köpek. Köpek yok lan.
Unit ready.
Ayaküstü köpeği kaybettim, ona bak.
Building. Building.
Yap yap yap, para her şeydir.
Unit ready. Construction complete. Cannot deploy here.
Ben hala köpekteyim bu arada.
Building.
Köpeğe ne oldu? Çok ilginç.
Construction complete. Unit ready. Building. Building. Ore miner under attack.
Bunlar çok problem edecek gruplar değil.
Our base is under attack. Unit ready.
Binalara adam koyabiliriz ama ek olarak.
New rally point established.
Hani garanti.
Training. Unit ready.
Problem yaşamayalım abi.
Insufficient funds. Building.
Güzel, bayağı bir deniz altımız da oldu.
Unit ready.
Birazdan deniz üstü de yapacağız.
Structure garrison.
Nasıl espri ama?
Construction complete. Building. Unit ready. Unit ready.
Arkada elmaslar var da ona değer mi?
Construction complete.
Çok güzel bir soru. Değer mi? Bence değmez.
Building. Training. Unit ready. New rally point established.
Comrade, order received.
Construction complete.
For the Union.
Structure garrison.
Burada çok şeyin
Conscript reporting.
Unit ready.
önemi yok aslında. Hani bir binaya bir adam koysanız da aynı şey oluyor. Yuri Revenge'de onun önemi anlaşılıyor aslında.
Unit ready.
Çünkü orada hani adam sayısına göre bir saldırı oluyor. Burada hani bir adam koysak da aynı bokun
Comrade, for the Union.
Structure garrison.
laciverti oluyor. Tabi biz koyalım yine. Niye olmasın?
Engineering, checking design.
Siz ölmezsiniz değil mi orada yine?
Engineering, examining diagram.
Şu timsahlar saldırıyor anladığım kadarıyla da.
Bence ölmezler. Ananı satarım.
Engineering.
Unit lost.
I have moving.
Orospu çocuğu.
Checking design.
Tech building captured. Unit firepower upgraded. Training.
Ya timsah tanka saldırıyor anasını satayım.
Unit ready.
Tools ready. Yes, Commander. Checking design.
Ore miner under attack. Training. Building. Unit ready. Construction complete. Ore miner under attack.
Adamları koyalım. Hani ne olur ne olmaz abi.
Unit ready.
Bunlar hep garanti, anladınız mı?
Tech building captured.
Ben garantici adamımdır.
Waiting orders. Order received.
Problem olmasın.
Garrison.
Tamam, şimdi gidelim yavaştan. Buraya bir saldırı yapalım.
Structure garrison.
Çünkü hayvan gibi denizaltı yaptık. Bence yeterli. Daha var mı lan? Yok. Bir bok da yapamadılar.
Unit lost.
Güzel, kolay bir galibiyet olacak. Zaten ikinci bölümdeyiz yani neyin zorlu olacak o da ayrı konu.
Unit lost.
Benim bu arada Sovyetlerde en sevdiğim bölüm ileride göreceğiz. Söylemeyeyim, ileride göreceğiz. Söyleyecektim de spoiler vermeyelim. O bölüme geldiğimizde söylemem daha mantıklı olur.
Our base is under attack.
Var mı daha bir şey? Karanlık yerde açılmıyor ki amık. Normalde bir görüş alanı vermesi lazım.
Waiting orders. Order received.
Vermiyor.
You are sure?
Bu kadar adam yeterli olur mu? Hiçbir fikrim yok ama olur bence. Olmazsa diye adam da yapılabilir.
Unit promoted. New rally point established.
Senden yapma artık, yeter.
On hold. New rally point established. Training.
Tam bu kadar adam yeterli.
Unit ready.
Ananı satayım.
Unit lost. Unit promoted.
Alır mıyız? Hadi koçlarım.
Unit ready.
Hadi.
Unit lost. Unit ready.
Bence aldık.
Waiting order.
Tamam, kaç kaç.
Unit lost.
Moving.
Structure garrison. Training.
Waiting orders. Moving out. Comrade. Moving out.
Unit ready.
Şuraya gir.
Moving out.
Structure garrison.
Moving out.
Unit ready.
Tank ver, tank ver. Hadi abi. Biz de kıyı şeridinde ilerleyelim.
Unit ready.
Daha bir şey yoktur büyük ihtimalle de ilerleyelim.
Unit ready.
Can sıkıntısı hep bunlar.
Unit ready.
Unit ready.
Evet, bu bölümde büyük ihtimalle en fazla 15 dakika olur.
Unit ready.
Ki bu da kanalda alışılmadık bir süre.
Unit ready.
Kanalda bu kadar az süreli videolara alışık değiliz. Bana bile garip geliyor şahsen.
Unit ready. Unit ready.
Conscript reporting. Ready, comrade. Location confirmed.
Unit ready.
Aa, enayiye bak lan, kendi geldi.
Vehicle reporting. Vehicle report. Vehicle
La gelsene la.
Unit ready. Unit promoted.
Lan bunlar yeter de artar.
Unit lost. Unit promoted.
Artmazsa artık yuh.
Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
Oo, en sevdiğim.
Unit ready. Unit promoted.
Kutu açılışı var orada. Kutu açılışı. Bir bok çıkmadı. Bunları da ezmek en sevdiğim mobilerden biri.
Unit ready. Unit lost.
Bunları alın da bize sonra sıkıntı çıkarıyorlar. Siz kalın.
Unit ready. Unit promoted.
Beyler saldırsanıza.
Conscript reporting. Conscript reporting.
Var mı daha bir şey aşağıda? Yoktur da yani, bakalım.
Unit ready.
Ha, al elemi diyor. Yani al elemi yerine sadece yapılara dese daha mantıklı olacak. Çünkü boş yere şu an savaşmakla uğraşıyoruz.
Unit ready.
Location confirmed.
Bak ibneye bak, sal. Ya sen atak yapamıyorsun.
Unit ready.
Senin hasarın yok.
Our base is under attack.
Göt. Neye gidiyorsun oraya? Neyse. Yine siktir attık Amerika'ya. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.